Kan Çiçekleri dizimizin yeni bölümünde sonunda Dilan yavaş yavaş sağlığına kavuşmuş durumda ve ikili için muhteşem günlerde göreceğiz diyebiliriz. Baran iyice Dilan'a alışmış ve onsuz yapamaz bir hale gelmiştir. Fakat hala içinde sakladığı duygularını da açığa vurmaya niyeti yoktur. Ancak Baran türlü bahanelerle Dilan'a sarılmak için de elinden geleni yapacaktır. Dilan ise bu ilgiden memnun kalacak. Fakat Baran'ın ilgisinin nedenini şu an için başka şeylere bağlayacaktır. Baran'ın yaşanılanlardan dolayı suçluluk psikolojisiyle hareket ettiğini düşünecektir. Fakat önümüzdeki bölümlerde ikili birbirinden ayrılamaz bir hal alacaktır. Öte yandan Derya ve Hasan şimdilik rahat bir nefes alsalar da Dilan tamamen iyileştiğinde bu işin peşini Baran bırakmayacaktır. Cevdet ve Cevriye'nin evi ise Zeynep'in gelişiyle bayram yeline dönecektir. Kısa sürede Cevriye'nin kalbinde kocaman yer kaplamış durumda. Cevriye için sonunda sürpriz gelişmeler yaşanacak diyelim ve analiz tahmin videomuzu sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.